Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık, yeni bir Yazilim Hocasi nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda string manipülasyon ve StringBuilder hakkında bazı bilgiler elde etmeye çalışacağız. İçeriye göz atacak olursak arkadaşlar, StringBuilder yardımıyla string birleştirme işlemi nasıldır ve ne şekilde yapılır gibi bazı sorulara cevap bulmaya çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden Visual Studio ortamına geçelim ve StringBuilder hakkında kısa bilgiler elde etmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçtik. Ve bu dersimizin içerisinde arkadaşlar StringBuilder olarak değerlendirilen bir class'ın ne şekilde kullanıldığını görmeye çalışacağız. Ve bunun öncesinde arkadaşlar StringBuilder kullanılmadan bir string birleştirme işlemi nasıl yapılır ve ne şekilde ifade edilir bunu göstermeye çalışacağız. Ve bunun için arkadaşlar ilk önce bir string değişken tanımlayalım ve ismini de str olaraktan değerlendirelim. Ve bunun içerisine vermemiz gereken değer bir boşluk değeri. Ve daha sonrasında istediğim değer arkadaşlar bir console writeLine metodu ile buradaki str adı altında bulunan string değişkeni ekrana yazdırmak. Ve bu sayede arkadaşlar içerisindeki tüm veriler direkt olarak buradaki konsola yazılacaktır. Ve ekranımızın kapanmaması için console readline adı altında bulunan metodumuzu çağırıyoruz. Ve arkadaşlar asıl yapmamız gereken işlem buradaki str'nin içerisine örneğin birden bine kadar yazılabilen tüm sayıları göstermek. Ve bundan dolayı da arkadaşlar diyorum ki str'nin içerisine eklemek üzere bir tane for döngüsü kur. Ve bu for döngüsünün görevi direkt olarak str'nin içerisine verileri kaydetmek olsun. Ve buradan diyoruz ki arkadaşlar git ve bizim için bir tane for döngüsü kur. Ve diyorum ki git ve içerisine integer olarak değerlendirilen bir değişken tanımla ve bu i olsun. Ve default değerine de arkadaşlar bir değerini veriyorum. Ve buradaki şartımız arkadaşlar eğer ki bizim buradaki i değerimiz binden küçük veyahut da eşit ise buradaki döngünün devamını sağla. Ve her dönüşünde de i değerini bir arttır. Ve daha sonrasında eğer ki buradaki şartımız doğru ise buradaki kodları çalıştır. Ve buradan arkadaşlar değerlerimizi yazabiliriz. Ve diyorum ki git ve benim için str olarak değerlendirilen buradaki değişkeni getir. Ve daha sonrasında içerisine bir veri değeri aktar. Ve aktaracağın değer ilk önce buradaki str'nin kendisi, yani mevcut olan bilgisini tamamen getir. Ve daha sonrasında diyorum ki git ve bunun içerisine iki tane tire işareti koy ve daha sonrasında yine eklemeye devam et. Ve en son eklemen gereken değer buradaki i değeri, yani birden bine kadar yazılan sayıların kendisi. Eğer ki arkadaşlar bunları bu şekilde yazdırır iseniz işleminizde herhangi bir hata çıkmayacaktır. Oysa ki buradaki değerimiz string, buradaki değerimiz de bizim için integer olarak değerlendirilen bir ifadede. Ve bu değişkenler diyebiliriz ki arkadaşlar eğer ki bir string içeride var ise ve burada bir birleştirme operatörü kullanılıyor ise buradaki i değerinin convert'ine gerek yoktur. Ve istediğiniz takdirde yine aynı şekilde buradan toString adı altında bulunan metodu çağırabilirsiniz. Ancak bu gibi bir işleme şu an için gerek yoktur. Ve bu şekilde yazdığımız takdirde bizim için buradaki i değeri birden başlayacak ve str'nin içerisine tire koyup daha sonrasında bir değeri yazdıracak. Ve daha sonrasında buraya gelecek ve i değerini bir arttıracak ve buradaki şartımız doğru olduğundan dolayı buraya girilecek. Ve str'nin içerisinde iki tire ve daha sonrasında bir değeri var. Ve buradaki şart doğru olduğundan dolayı buradaki str değeri getirilecek ve daha sonrasında yine iki tane tire ve daha sonrasında buradaki iki değeri direkt olaraktan yazdırılacak. Ve bakalım arkadaşlar bu söylemiş olduğumuz konular doğru mu? Ve tekrar projemizi derler isek arkadaşlar bizim için bu sayılar eklenecek ve görmüş olduğunuz gibi birden bine kadar olan tüm sayılar yazdırılacaktır. Ve bu yazdırma işlemlerini yaparken arkadaşlar string'i bin defa çağırdığımızı buradan söyleyebiliriz. Ancak arkadaşlar bunları yapmamıza gerek yoktur. Çünkü arkadaşlar istenildiği takdirde StringBuilder adı altında bulunan bir tane class kullanılabilir. Ancak arkadaşlar burada önemli olan bir husus vardır ve bu da buradaki string olarak değerlendirilen değişkenimizin içerinin boş olma durumu. Eğer ki arkadaşlar buradan null değer verir iseniz ve bunu tekrar derlemeye kalkar iseniz bakalım doğru bir şekilde olacak mı? Ve baktığımız zaman düzgün şekilde çalıştığını buradan görebiliriz. Eğer ki bunun değerini siler isek ve daha sonrasında tekrar derlemeye maruz bırakır isek bizim için bu değer çalışmayacaktır. Çünkü string olarak yazdırmamız istediğimiz variable'ın içerisinde herhangi bir veri değeri yok. Ve bundan dolayı da bu şekilde bazı işlemler yaptırılır iken bunun içerisine önceden ilk değerini verilmesi gerekir. Ve biz de işlemi etkilemesin diye buradan çift tırnağı koyduk ve boş bir değeri ekrana aktardık. Ve istediğiniz takdirde buradaki str değerini yazmayıp daha sonrasında artı eşittir operatörünü de kullanabilirsiniz. Ve bu işlem bizim için str'yi getirecek ve str'nin içerisine daha sonrasında buradaki değerimizi ekleyecektir. Ve tekrar derlememizin akabinde yine aynı sonucu alabildiğimizi söyleyebiliriz. Ve bunları da söylememizin akabinde arkadaşlar buradaki değerlerimizi yorum haline getirelim ve sıra geçelim StringBuilder'a. Ve burada StringBuilder ile ilgili olarak arkadaşlar bazı kısa bilgiler vereceğiz ve bazı basit konulara değinmiş olacağız. Ve buradan diyorum ki git ve benim için yine aynı şekilde bir tane değer oluştur. Ve bu defaki oluşturacağın değer StringBuilder olarak değerlendirilen bir tane class. Ve buradan StringBuilder yazdığım takdirde arkadaşlar bunun IntelliSense'ın içerisinde çıktığını söyleyebilirim. Ve bunun geldiği yerde arkadaşlar system nokta text nokta StringBuilder olaraktan değerlendirilir. Eğer ki arkadaşlar buradaki text olarak değerlendirilen using bloğundaki veriyi siler isek bizim için bu işlem hata verecektir. Ve bunun tanınmadığını buradan görebiliriz. Ve tekrar yazalım arkadaşlar.
StringBuilder yazdığım takdirde benim için bunun altında mavi çubuk çıktı. Ve bundan dolayı diyebilirim ki C Sharp bunu tanıdı. Ancak şu an için tamamen içerisindeki veriler eklenmedi. Ve bundan dolayı using bloğunun içerisine system nokta text değerini direkt olaraktan ekliyorum. Ve daha sonrasında arkadaşlar buradan diyelim ki str olarak değerlendirilen bir isim veriyorum. Ve daha sonrasında bunu new keyword'ü yardımıyla üretiyorum. Ve istenildiği takdirde arkadaşlar bunun içerisine bazı veriler girilebilir ve bu sayede constructor'ı tekrar çalıştırılabilir. Yani içerisine girilecek olan kapasite sayısı veya default olarak eklenecek bazı string değerler yazılabilir. Ve bu şekilde string değerimizi yazmamızın akabinde arkadaşlar yine bir for döngüsü kuruyoruz. Ve bu defa arkadaşlar snippet'ları kullanarak otomatik bir değer oluşturduk. Ve buradan diyorum ki git ve yine aynı şekilde bine kadar yaz ve buradaki değerin eşit olmasını söyle. Ve başlangıç değerinin de bir olma değerini buradan tekrar söyleyebilirsin. Ve sıra geldi arkadaşlar buradaki döngünün içerisine yazmam gereken değer. Diyorum ki git ve benim için str olarak değerlendirilen buradaki StringBuilder değerini çağır. Ve daha sonrasında noktaya basmamın akabinde içerisinde bulunan bazı metotlar çıkacaktır. Örneğin arkadaşlar append adı altında bulunan bir metot var. Ve bu metot ekleme anlamına gelen bir metottur. Ve bunu arkadaşlar çağıralım ve parantezini açalım. Ve görmüş olduğunuz gibi içerisinde toplam on dokuz tane metodun olduğunu görebiliriz. Yani overload olaraktan on dokuz farklı metot ile ifade edilebilir. Ve buradan arkadaşlar diyorum ki git ve benim için yazdır. Yazdırman gereken ilk değer buradan iki tane tire değeri. Ve daha sonrasında farklı olması konusunda yine bir değer yazıyorum. Ve str nokta deyip buradan tekrar append değerini çağırıyorum. Ve bu defada içerisine vereceğim değer arkadaşlar buradan i değeri olacak. Eğer ki bu şekilde bir değer verir isem benim için direkt ekleme işlemleri yapılacaktır. Ve daha sonrasında buradaki str değerini çağırıp bunun toString olarak değerlendirilen ifadesiyle yazdırmamın akabinde direkt olarak çalışacağını söyleyebilirim. Çünkü str bir string builder'dır ve geriye istenildiği takdirde string olaraktan bir cevap verir. Ve tekrar derleyelim ve bakalım gerçekten bir cevap alabileceğiz mi? Ve baktığımız zaman bizim için birden bine kadar olan sayılar yine aynı şekilde yazdırıldı. Ancak bunların yan yana yazdırıldığını tekrar söyleyebiliriz. Ve istenildiği takdirde arkadaşlar bir artı işaretiyle i değerini yine buradan da verebilirim. Örneğin buradaki değerimizi yorum haline getirelim ve tekrar F beşe basalım. Ve projemiz derlendi. Yine aynı şekilde yan yana buradaki değerlerimizin yazıldığını söyleyebiliriz. Ve bunları yazmamızın akabinde arkadaşlar diyelim ki bu defada git ve satır satır buradaki verileri yaz. Ve bundan dolayı da arkadaşlar append metodu yerine diyorum ki git ve benim için append line olarak değerlendirilen buradaki metodu kullan. Ve daha sonrasında arkadaşlar bir hata uyarısı verdi ve baktığımız zaman bu içerisine ya bir string değer alır ya da içerisine hiçbir değer almaz.
Diyebilirim ki eğer ki string değer verir iseniz bunu yazar ve daha sonrasında alt satıra iner. Eğer ki bir değer vermez iseniz boş bir değer ile alt satıra geçmiş olur. Ve bu şekilde diyoruz ki arkadaşlar i adı altında bulunan buradaki integer değeri git ve toString olaraktan değerlendir. Ve daha sonrasında F beşe basıp projemi tekrar derliyorum. Ve projemiz derlendi arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi alt alta bizim için bin tane sayının yazdırıldığını buradan söyleyebiliriz. Yani aynı şekilde buradan append line adı altında bulunan bazı değerleri de kullanabilirsiniz. Yani burada arkadaşlar write line ile birebir görevi yaptığını buradan tekrar söyleyebilirim. Yani buradan arkadaşlar aslında string builder'ı bile kullanmadan işlemler yapabilirsiniz. Ancak elinizde bir string topluluğu olmamış olur. Ve bundan dolayı da arkadaşlar diyorum ki bu şekilde string değerler kullanılabilir. Ve geçelim string builder'ın farklı bir değerine. Ve istediğiniz takdirde arkadaşlar buradan append format olarak değerlendirilen bir veri değerini de kullanabilirsiniz. Örneğin diyorum ki arkadaşlar buradan git ve benim için formatlı bir yazı yaz. Ve bundan dolayı diyelim ki yazılan sayı değerimiz diyelim. Ve daha sonrasında da buradan arkadaşlar diyorum ki git ve sıfırıncı argümanı içeri yaz. Ve virgül koyup arkadaşlar buradan diyorum ki i içerisinde bulunan buradaki değeri yazdırabilirsin. Ve bu sayede arkadaşlar bir string değerini buradan kullanabilirsiniz. Ancak bu geriye ne döndürür diye tekrar soracak olur isek buradan görmüş olduğunuz gibi bir StringBuilder değeri gönderir. Ve bundan dolayı da diyorum ki buradan git ve str'nin içerisine bunu yaz. Ve daha sonrasında da git ve bizim için buradan console write line ile buradaki bulmuş olduğun her değeri ekrana yazdır. Veyahut da buradaki değeri kopyalayıp da yine aynı işlemi yapabilirsiniz. Ancak biz buradan örnek olması konusundan buradaki değerimizi yazalım. Ve tekrar F beşe basıyorum ve bakalım ne gibi bir durum ortaya çıkacak. Ve görmüş olduğunuz gibi bizim için toplam bin tane sayılmak için buradaki tüm değerler yazdırılıyor ve tekrar bunların işlemleri yapılıyor. Ve bu sayede arkadaşlar toplam bin tane sayının bu şekilde yazdırılabileceğini tekrar söyleyebilirim. Ve bunu durduralım ve bin tane yazmasına izin vermeyelim. Ve burayı silelim arkadaşlar ve daha sonrasında bunu da yorum haline getirelim. Ve buradan tekrar str'nin içerisine girip farklı değerlere bakabiliriz. Buradaki capacity değeri arkadaşlar içerisine girilen değerlerin maksimum minimum noktalarını göstermek için kullanılan bir değerdir. Ve hafızada kapladığı alanlar hakkında bazı bilgiler verir. Ve buradaki clear metodu sayesinde arkadaşlar içerisindeki buradaki string değerleri tamamen silebilirsiniz. Ve buradaki değerleri açıklamada da tekrar görebiliriz. Copy to kopyalamak için bir işlem yaptığını söyleyebiliriz. Equals adı altında bulunan metodumuz bir karşılaştırma işlemi yapar. Get hashcode ise bizim için buradaki string'i hashler ve daha sonrasında bazı sayısal veriler verir. GetType ise bunun arkadaşlar içerisindeki verilerin ne şekilde olduğunu bize döndüren bir metottur.
Insert bizim için arkadaşlar buradaki sayıların ve verilerin içerisine bazı veriler eklemek için kullanılan bir metottur. Yani bunun arasına bir veri eklemek istiyorsanız buradaki insert metodunu kullanabilirsiniz. Length ise içerisinde bulunan karakter sayılarını gösterir. Ve baktığımız zaman toString olarak değerlendirdiğimiz takdirde bizim için buradaki StringBuilder içerisindeki string değeri ekrana yazdırılacaktır. Buradaki replace ve remove adı altında bulunan metotlar da yine aynı şekilde stringlere has olan bazı metotlardır. Replace içerisindeki verileri değiştirmek ve karakter bazlı olarak işlem yapmak için kullanılan bir metot olaraktan ifade edilir. Ve daha sonrasında remove ise bizim için verilerin önünü ve sonunu silmek için kullanılan bir metot olaraktan ifade edilebilir. Ve bunları da söylememizin akabinde arkadaşlar StringBuilder hakkında bazı kısa bilgiler elde etmeye çalıştık. Ve bir sonraki dersimizde stringlerde manipülasyon işlemlerine devam edeceğiz. Ve string olarak değerlendirilen buradaki metinsel değerlerimizin bazı hazır metotlarına tekrar değinmeye çalışacağız. Ve bunları da söylememizin akabinde arkadaşlar gelin slaytımıza geriye dönelim. Özet olarak değinmemiz gerekirse arkadaşlar StringBuilder yardımıyla string birleştirme işlemlerinin ne şekilde ifade edildiğini ve nasıl yapıldığını görmeye çalıştık. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimimizde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu olur ise bizlere yazilim hocasi nokta com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.